Ben Maskeli Sipahi ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Başlayacağımız seri Gangstar Vegas. Evet, Gangstar Vegas'a başlıyoruz ama oyunda hile yapmak zorunda kaldım çünkü oyunda hikaye görevlerini yapmak için bile sizden level istiyor. Ben bu tür olayları sevmiyorum. İşte şunu yapmak için şunu al falan filan. Al derken yani şu kadar level ol falan. Modern Combat 5'te de yaşamıştık. Allah'tan görev hizmet yıldızlarına ihtiyaç kalmadan direkt krediyle halletmiştik. Bunda öyle de olmayacak. Yani öyle de olmuyor. Elmasla halledebilirsin de elması öyle yerden falan bulmuyorsun yani. Her görevde elmas vermiyor. O yüzden ben de yan görevlerle uğraşmak istemiyorum. Hikayeyi görmek istiyorum. O yüzden hile yapmak zorunda kaldım gençler. Kusura bakmayın. Yani yanlış anlamayın. Sırf o görevleri yapmak için hile yapmak zorunda kaldım. Böyle. AZ Screen Recorder bir sorun vermeye başladı. Ben de anlamadım. Bir sıkıntı oluyor, durduruldu falan deyip duruyor. İnşallah yine yapmaz. Acayip sinirim bozuldu. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum. Bakalım yeni serimiz hayırlı olur inşallah.
Here's a hard fact of life, kid.
Söyle lan.
You can't win them all. At the end of the day, it's about survival.
Diyoruz. O adam bize fena yerleştirdi ha.
Now you take a guy. He's caught up in a system, but he thinks he can break that system.
Frank bana öyle artist artist konuşma.
No. See, system's gonna break him.
Bana vurma ha. Uf. En sonunda geçirdi bana.
Ah. Now here we got such a schmuck. A schmuck who thought he could outplay the system of which he is a part. Take a good look at him, Jason. I want you to look at him. What this guy forgot is that I own this town, and I am the system. So you know what happens, Jason?
O zaman fuck the system.
You know what happens?
Oo. Lavuğa bak. Burada bir hanım ablamız var.
Those who work with me, those who understand the system, they get taken care of, Jason. You stick with me, and you are a winner.
Oğlum bak. Uf, fena yerleştirdi. Oo. Biz de fena yerleştirdik.
Do you understand what I am saying? You down in the fourth.
Herhalde boks maçı var. Yani Vegas'ta zaten bunlar normal de. Ama da bahis oynamış herhalde. Bunun 3. roundda kaybetmesini oynamış. Yani karşıdakinin kazanmasını oynamış. Bu da 3. roundda devrildi. Bakalım ne olacak şimdi? Ne olacak abi? Aa kaç lan kaç. Allah'ım yarabbim. Yalnız oyuna cidden çok geç başladık. Oyun ilk 2013'te çıkmıştı. Tabii ondan bu yana bayağı bir güncelleme aldı yani. 20'yi geçik güncelleme almıştır. Çok ciddiyim, yalan söylemiyorum. Çok fazla güncelleme alıyor. Bakalım yani çok da fazla artık almasın. Yeni oyun çıkarsınlar abi yani.
Come on, come on, come on, come on!
Hadi lan.
Where's my fucking veal, Karen? I'm starving.
Onko
Miss Montello?
Who the hell is this?
You don't know me, but I'm Jason Malone.
Vira kim lan?
I'm Paul O'Reilly's cousin, and
Eyvah abi. Kadın manyak çıktı.
Where's little Paulie?
he's fine.
You still with that girl with the lip? Oh no, she got that fixed, didn't she?
Piercing mi?
Paulie said I could contact you if I ever got into trouble, and I'm in trouble.
Talk to me, sugar. What's the matter?
Shit, Frank!
You talking about Frank Belliano?
Eyvah.
He's following me on Fremont. He's gonna fucking kill me!
Kaç lan kaç Allah. Oo. Ya bak arabalar çarpıyor abi, hiç etkilenmiyor. Görüntü aynı yani, hiç değişmiyor. Oo. Ne yapıyorsun lan? Tırraya bak.
I didn't mean to knock him out.
Doesn't matter, kid.
I swear, I didn't mean to.
Goril mi? Oo. Yalnız çok çabuk olmadı mı sizce de? Evi herhalde şu hemen arkada falan galiba. Evet.
I'm guessing you're the one who called?
Yeah, yeah.
Come on. Let's go.
Aslında kadın çok da güzel değil yani. Sadece açık giyinmiş o kadar. Başka bir şey yok yani.
So, I guess this is the part where I thank you and ask your name and stuff.
Ha, biz oynatıyormuşuz. Tamam.
No, this is the part where you take this gun and shoot at the assholes behind us while I drive.
Hadi sıkalım bakalım. Oo, yalnız araba güzelmiş ya. O arabayı patlatmak istemiyorum ama patlattım.
Nice! Not your first rodeo, is it?
My brothers and I used to shoot at dock rats back in Southie.
Bak bir Karen'ın boyutuna bak, bir de Jason'ın boyutuna bak. Tabi adam boksör yani. Ne diyebilirsin ki?
Right, well, looks like we've got
Patladı gitti. Bir saniye ya. Yönü niye belirleyemiyorum? Çok salakça bir şeyler oluyor şimdi. Heh, tamam.
What?
Can you swim?
Ben gerçekte bilmiyorum ha.
Yeah, why?
Just making sure.
Tamam.
What are you doing?
Gotta shake these guys somewhere.
Eyvah.
Oh, shit!
Ne oluyor lan? Dışarıda kahkahalar falan atıyorlar. Neyse. Bu kim lan? Tipe bak. Allah belanı versin. Aa, Vera bu mu? Vera. Teyzeciğim.
We help you, ma'am?
Guess the donut break's over.
You've been hitting the sauce tonight, ma'am?
No, sir, officer. I've been hitting the sauce all day long.
Hareketlere bak.
Are my eyes fooling me, or am I looking at Vera Montello?
Who?
Wife of the late Johnny Montello, before your time.
Bak Mortello yazmışlar.
Scum of the earth, this guy.
Gamelost bu hatanı düzelt.
Used to run this town before he got whacked.
Montello.
As much as I'm enjoying this walk down memory lane, I think I'll just be leaving.
Okay, come on, Grandma.
Oo, seni huzur evine bırakalım diyor.
Let's get you back to the old folks' home.
Of. Vay be.
If I ever hear my Johnny's name pass through your lips again, cut him off.
İyi de Johnny hakkında konuşan bu değildi ki abi. Diğeri değil miydi? Evet, diğeriydi.
Bu hatta kim falan filan diye soruyordu abi.
Old girl still got it.
O adama niye vurdun şimdi it?
Vera, did you just knock out two cops?
Olsun, sağlık olsun.
How? You found the tequila, didn't you?
You thought I wouldn't look behind the washing machine?
Hey, I'm impressed you know that we have a washing machine. That thing was rusted over when I found it.
Oğlum kapayın lan konuyu, kaçmamız lazım.
Can we chat domestic troubles later?
Heh.
We need to get out of here.
My thoughts exactly.
Aslanımsın Jason.
You the kid?
Yeah, Jason.
You drive.
Drive what?
The truck!
The truck. Ne oldu lan? Beceri dükkanını açmak için beceri simgesi. Daha da hızlandıralım. Ya illa başlatacak. Tamam. Kapıyı açtı bilmiyor. Balista.
Shouldn't we go to the police?
Bunu ezebilir miyiz mesela?
Frank's trying to kill me.
Ezemedik.
The cops are on Frank's payroll, just like the rest of this town.
Just drive, kid.
Oha abi, polisler de Frank'in adamıymış.
We'll worry about Frank later.
Allah kahretsin. Güvenli yer yok. Vira'nın saklanma yeri.
I gotta get me one of these.
Ne o ne lan öyle?
Handles like a dream.
It may not be a Galapino, but it'll bust through any police blockades.
Sanki azılı suçlu gibi.
Head north to the strip.
Bas abi bas. Kaçma. Yalnız Las Vegas cidden çok güzel ya.
Congratulations, kid. You're a rising star on Vegas's most wanted list. Karen, the gun.
Böyle Vegas'a gidenler böyle bağırır ya, Vegas bebeğim diye böyle.
Catch.
At least I won't die sober.
Of, gördünüz mü?
Nice. Guess you've had to shake cops before.
Balista ile neler yapıyorum.
Probably after they found out you were shooting all those rats.
Hop.
What can I say? Boston's finest protect the rights of man and vermin.
Of, çarptı.
Nice one, kid. I'll drink to that.
İç bakalım genç. Ay kızı çok kötü ezdik ya. Neyse. Bu arada evet.
Take a left here, kid.
Bas bas. Geliyorlar. Onlar geliyor.
Turn right. Cops aren't what they used to be.
Oo pardon. Bir ağacı ölümünü çok kötü oldu yani.
This is not going well.
Bu ağacın ölümü çok kötü oldu cidden. Geliyorlar.
Well, that was a gas.
Oo, balistanın ön dağılmış.
More fun than I've had in a long time.
Karen, tell Jason that if he just gives me a little time, I think I can work things out with Frank.
Döşeme yapmışlar. Neyse.
It's delicate, but we'll figure it out.
You do know I'm standing right here. So now what?
We're good here. It's safe. Just lay low for a while. We'll be in touch.
İyi hadi bakalım. Sonra beni satışa getirmeyin de. Bak. Evet. Şimdi şehirde dolaşalım diyecektim ki.
Well,
Alo.
Hey, it's Karen.
how's it going?
Goes? So look, you're officially on the lam.
Which means you need your own piece. Swing by a shop and grab one.
Sounds good.
Ne yapacağız şimdi? Silah seçimi.
Hey, I'm here. What should I get?
I don't know, whatever gun's shiniest.
Tamam. Tamam. Başka ne kaldı? Otomatik olarak kuşanacaksın.
All right, I got something.
Vay.
Nice. Now buy a new ride.
İki tane araba var. Tamam. Renk değiştirmek istiyorum.
All right, You need anything?
Allah kahretsin.
Nah, I'm good. Catch you later.
Şimdi burada I var. I derken E yani. Tamam. E'ye doğru yol alalım. Kaçan kaçak. Vira'nın iş ortaklarından birinin işi için hayati olan bir şeyi geri alırken yardımını. Tamam. Hadi yapalım bakalım. Kaçan kaçak. Kaçan kaçak.
Tell the room to stop spinning. It's making me queasy.
Miss Montello, you talked to Frank yet?
Vay, striptease yapıyorlar ha.
Who? Oh, yeah, huh?
Tabii Vegas abi burası. Vegas.
This is, a situation that requires some finesse.
Las Vegas.
He lost a lot of money on you.
Ha.
Okay.
We can protect you, kid, but you're gonna have to work to earn that protection.
Üzgünüm.
Them's the rules. One of my earners named E-Man might be able to use you. Go find him.
Tamam bakalım, bulalım bakalım. Gidip E-Man'le buluş. Herkesi iteleye kakalaya gidiyoruz ama. Lan oradan zıplama bari.
No, what?
Evet, E-Man neredesin?
Where are you, my tiny darlings? Where did... Here's one of you.
Are you E-Man?
Ey, böcek yiyor. İğrenç.
Sometimes, sure, okay. Sometimes not so much.
Adam biraz salak gibi lan.
Depends upon your perspective, I guess.
Right. Vera sent me.
Excellent timing, for I have been attacked and fleeced by a dragon.
Ejder mi? Oğlum bu şehirde neler oluyor?
What? Several minutes.
Ah.
Terribly fast, roaring in and out of nowhere on a board, wheels, so much laughing.
Tekerlekli tahtalar.
So you got jacked by a couple of skateboarders. Got it.
Except you don't got it. They got it. They took the secret formula. The one and only skull.
Ya ağlama. Ben alacağım. Ben Jason Malone'um yani, söyleyeyim Malone.
Other alchemist made a potion for the Ypris, you see?
Ah, so they took, like, your formula for whatever it is you make.
Hiç havalı bir soyad da değil ha Jason Malone. Vera Montello da hiç havalı değil. En havalısı Frank ama.
Precisely.
I'm on it.
Frank Veliano. Tam böyle mafya soyadı. Veliano.
No need to lag, drag. Come on, before I come off.
Tamam lan, ne bağırıyorsun?
Oh, oh boy.
Yürü yürü yürü.
Hell, man, what are you on that makes you run so fast?
Vay arabaya bak. Klasik gidiyoruz. Abi tırman işte şuradan. Tamam. Burada şimdi
This is your dragon? I was expecting someone with a little less act.
bu ne lan? Siz eşkıya mısınız?
Hey, hey, little Joe, I think you got something of mine, something I really need back.
Aha diğerleri kaçtı.
Come on, you little punk. Hand over the formula or drugs or whatever, or My fists are gonna get creative with your face.
Oh, shit. They didn't teach subtlety and
Eyvah. Lan yakalarız. Sen sıkma canını hani.
the formula's getting away with the kid. Holy hookers! My mind is imploding and the world is on fire.
Lan.
Ooh, this formula is gonna be a hit.
Oğlum bu adam harbi deli ha. Ah pardon.
Come on! I'm hot on the scent. Dragons leave a wake of smoke and pixie dust.
Ne yapıyorsun? Hareketlere bak.
You all right?
Wish I could undo that sandwich that I did. Oh, I'm winded.
Geldim geldim.
I'll be faster without you.
Go! Go!
Yürü uç.
Fly! Don't let the dragon touch your jewel capsule!
Çabuk lan çabuk çık oğlum. Kaçıyor çocuk. Üf nerelerden binaların tepelerine çıkıyor zaten.
I can do this all day, little man.
Koş koş koş.
Stay away from me, man!
Yürü lan yürü.
Leave me alone!
Hayır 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 hayır. Ananı. Bir yandan daha iyi oldu sanki ya. Harbiden daha iyi oldu. <laughs> Nasıl? Oha abi canavar kamyon. Kavga ediyorlar lan orada.
Hold up or I'm taking your lunch money.
Oğlum ne biçim bir şehir lan burası. Gel lan buraya. Şunu al. Boş ver çocuğu, şunu al. Aldık. Şimdi gel buraya. O İmen ışınlandın mı lan? Oğlum sen ne manyak bir adamsın. Uf. Çocuk öldü lan.
I hate to see a kid go down like that.
Ne yapacağız?
So, you the Empress's new muscle?
Vera just wants she helps me sort out some things with Frank Valiano.
Herkesin dayanamadığı bazı şeyler vardır. Genç.
Right. Those two are on speaking terms again?
Eyvah.
You'd know hell had frozen over.
Ne diyor lan?
What are you talking about?
The Empress and Frank were always at each other's throats before the fall of Rome, <laughs> and now in the twilight? <laughs> I have a hard time picturing them, sorting something out.
Gençler bizim mevzu çok derin yalnız ha. Bir şey değil mi?
Hang on. Are you saying Vera lied to me? That she can't help me with Frank?
I don't know your story, Muscle, but I do know that you wouldn't go running to St. Peter if you were looking to work something out with the devil. And now, I bid you good morrow. Thanks for the help. See you around.
Eyvah abi ne olacak şimdi? Tamam neyse biz devam edelim. Boş ver ya.
Alo.
Hey.
Muscle, speaking of illegal underground street races,
When were you talking about illegal underground street races?
we're talking about them right now. Muscle, keep up. Honestly, I've signed us up for one. We could use some more income and winning equals profit.
Araba mı çalacağız?
<laughs> You like driving fast and reckless, right?
Sure.
Excellent. Come meet me when you're ready to ride.
Gençler şimdi araba çalmak yerine zaten hani paramız oldukça fazla var. Bence kendi arabamıza teslim alalım ha. Ne dersiniz? Bence çok mantıklı. Yanlış yere girdim yalnız. Dükkan. Doğru yere girmiş pardon. Aa, bir de ücretsizmiş, güzel. Ve aracımız en azından... O ne oluyor lan? Allahu Ekber. En azından kendi aracımıza gitmiş olur. Değiştir ya. Kapa lan şunu.
Follow the link.
Yeah. Pardon pardon. Yalnız gençler şehir çok boş değil mi? Koskoca Las Vegas baksana, sokaklar bomboş. Ne saçma bir şey. Teslimat Vira. Narin bir paketi Vira için bulup getir. Hadi bakalım. Tamam.
How'd it go with E-Man?
He tells me you and Frank are like mortal enemies.
Yeah, so?
So how are you going to help me smooth things over with your mortal enemy?
Harbiden ha. Abi bizim olay çok derin ha.
There's not a problem in the world that money can't buy. Or, no, that's not right. You know what I mean. Money fixes everything.
Yalnız bu kızlar da sadece Vira'ya şov yapıyor galiba,
Don't have a lot of cash.
I'm gonna help you out as a favor to your cousin.
baksanıza. Kimse yok lan. Kimse yok ama bunlar yine işe devam ediyor.
He was a loyal earner back in the day.
Ne ayak?
Only thing is, a while back, I made the mistake of putting Karen in charge of my finances. Brat's got me on a tight leash, which is exactly why I called in a favor from an old acquaintance.
Vay. Gençler bu arada Türk takımlarının rakipleri de belli oldu. Bak videolarda söylemiyorum ama en zoru Osmanlıspor'a geldi ha.
Just dropped off a briefcase full of green at an agreed-upon location. You go for me, pick up the money, then I can bring a little something to the negotiation table, capiche?
Olympiakos. Ama inşallah Olympiakos'u da eleyip yollarına devam ederler. Bu bütün takımlarımız için geçerli.
Fine, sure.
Evet, şimdi ne yapacağız? Zula yerine git. Oğlum Zula mula. Şş. Haberler.
We interrupt this broadcast to bring you some breaking news. A police chase occurred in downtown Vegas earlier today when an errant driver
Abi şehir bomboş ya. Ölü şehir.
Sorry!
collided with the police two automatic.
Pardon.
Vera, I'm at the pickup spot, but there's like a bunch of guys here.
Aynen ha.
Must have gotten a tip-off. You gotta get that money. But the last thing we want is unwanted attention. No bang bang is what I'm saying. You get me?
Vay, o zaman yumruklarla döveceğiz.
Yeah, I gotcha. Hey, there he is! Take him down! I gotta go.
İndirsene lan beni. Hadi indirebiliyorsan indir bakalım.
Walk right into this one, chump!
Bak şu gelen var ya şu.
You cost me a lot of money, Malone.
Pat. Uf. Oğlum sıranı beklese. Gel şimdi sıra sende. Oo, çok fena yerleştir. Kıçına tekmeye bastım. Şimdi ne olacak?
Frank sends his regards.
Oha.
When Frank says go down, you go down.
Oo, ikisini aynı anda koydum. Uf, çok fena öldürdüm be. Kasayı aldık. Bakalım ne olacak? Kasadan ne çıkacak? Her zaman kasa kazanır değil mi?
Okay, got the package.
Ha, bu ne? Tamam. İçerisin bakalım.
Great. There should be a key right under it.
Yep, found it.
Now you gotta use that key to open the package.
Yeah, I figured.
Bu ne lan?
So, what's in the package?
Ne yapacağız şimdi bunu?
We happy?
It's not money, I can tell you that.
Çık ya, bu ne?
Vera, these guys knew who I was.
Harbiden. Oğlum biz ne yaptık lan?
Mentioned Frank.
Nah, the arrangement I got with Frank involved him staying out of downtown.
Frank var ya, herhalde buranın en önemli kişisi zaten doğal olarak.
This associate of yours, how tight are you?
Abi polisler bile ona çalışıyor ya.
Saying this was a setup?
Yok böyle bir şey ya.
I don't know. These guys were expecting me. All due respect, you gonna be able to help me out or not?
Of of.
Kid, you're on Frank Vigliano's bad side. If I can't help you out, no one can.
Bakalım neler olacak gençler. Burada da videoyu sonlandırsak aslında hiç de fena olmaz değil mi? Videoyu sonlandıralım burada gençler. Bu arada canım düşmüş, canımızı. Evet. Artık canımız full. Gençler burada videoyu durduruyorum. Videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkürü borç biliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz beğenme butonuna basın. Ve Maskeli Sipahi'ye abone olun.
I'll never forget this day.